Yokuşta kaymaz, istop etmez. Üstelik arkadaşınla da sohbet edebilirsin. Tek yapman gereken direksiyonu yönlendirmek. Büyük bir keyif ve rahatlık olan otomatik vites kullanımında nelere dikkat etmeliyiz? Neden arızalanır, nasıl tamir edilir? Ustasına sorduk.
Evet, otomatik şanzıman şehir içi kullanımlarda bilhassa bayanlar tarafından oldukça sık tercih edilen bir seçenek. Ancak bu seçenek masraflı mı değil mi? Doğru bilinen yanlışlar neler neler değil? Bir ustasına sorduk. Evet, Yılmaz Usta yanımızda. Yılmaz Usta, otomatik şanzımanla ilgili neler söyleyebiliriz? Pahalı mıdır? <laughs>
Hayır, şu anda pahalı değil. Eskiden pahalıydı. Millet gözü korkuyordu. Araba otomatik şanzıman almaktan gözü korkuyordu. Bayağı problem vardı. Yedek parça problemi. Ama şu andaki yeni sisteme göre herhangi bir problem yok. Yedek parça sorunu yok. Rahatlıkla, kolaylıkla.
Peki şöyle diyelim, bu otomatik şanzımanın uzun ömürlü olması için nelere dikkat etmek gerekir?
Nereye dikkat etmeliyiz? Belli bir kilometrede yağların, şanzıman yağının filtresini değiştirmek gerekiyor. Şimdi bizim kullanıcılarımız bunu bilmiyorlar. Çünkü her 60 binde normalde şanzıman yağının filtresi değişmesi lazım. Ama bizim Türkiye şartlarında insanlarımız daha o konuda bilinçli değil.
Peki yağ değişmezse ne oluyor?
Yağ değişmezse şanzımanın ömrü kısalıyor. Mesela 150 bin kilometre, 200 bin kilometre gideceği yerde şanzıman 50 binde, 60 binde, 70 binde şanzıman bozuluyor.
Peki normal şanzımanla otomatik şanzıman arasındaki bakım farklılıkları nelerdir?
Bakım farklılıkları otomatik şanzımanla düz şanzımanlar arasında bakım farkı yağ filtresiyle yağ değiştirmek. Başka bir bakım gerekmiyor.
Anlıyoruz. Peki otomatik şanzımanlı bir otomobilde sorun olduğu zaman nasıl çözüyoruz? Yani bunların da bir elektronik bölümleri var mı şanzımanların?
Şimdi her arabanın kendine göre sisteminde elektrik programı var. Ona göre makine cihaza bağlıyorsun. Elektronik devrelerde cihazı birebir gösteriyor. Herhangi bir arıza olduğu zaman onu çözebiliyoruz.
Evet, yani şu andaki artık her şey elektronik olarak kontrol edilebiliyor, şanzıman dahil.
Şanzımanı dahil.
Peki genellikle otomatik şanzımanlarda nasıl arızalar meydana geliyor?
Otomatik şanzımanlarda genellikle elektronik devrelerde arıza şu anda yeni sistem arızalarda elektronik devrelerde arıza var. Ama onun gidermesi basit. İşi bildikten sonra basit.
Peki bunları yapan ustalar nereden yetişiyor? Yani otomatik şanzımancılar çok sık rastlanmayan ustalar. Sizler nereden yetiştiniz?
Şimdi biz bunu çıraklıktan yetiştik. Ama bunun kurslarına gittik. Teknolojiyi takip ettikten sonra sıkıntı kalmıyor. Çünkü bunun her sene kendine göre arabalar değişiyor. Sistem değiştiği için onu takip etmek zorundasın.
Evet, bayağı da karmaşık. İsterseniz şuradaki bir şanzımanın yanına doğru geçelim.
Evet, normal olarak standart şanzımana göre oldukça karmaşık bir yapı var.
Şimdi bu Mercedes şanzımanı, 124 Mercedes şanzımanı ama bu elektronik sistem şanzıman değil. Şimdi normalde bunlar yağ basıncından çalışan bir şanzıman tipi. Bunlar elektrik devre olmadığı için basit bir şanzıman sayılır. Ama elektronik devre, yukarıda ben size beyin var, beyin göstereyim. Onların teknolojiye girdiği zaman onlar aşınıyor. Bunlar da aşınacak balatalar var.
Mesela şurada bir şanzıman daha görüyorum. Bir müsaade ederse arkadaşım sizi de onun yanına alalım. Evet, oldukça kanallar var. Nedir o kanallar?
Bunda elektronik devreler var. Solenoid valve'ler var. Mesela en basit örneği karmaşık karışık.
Evet, oldukça karmaşık. Böyle bir neredeyse insan beyninin...
Şimdi evet, yağ basıncından çalıştığı için her kanalın kendine filtresine göre yerleri vardır.
<laughs>
Onları yağ basıncından ayarlar kendine.
Evet, gene de bu şanzıman konusunda insanlarımızın fazla bilgisi yok. Ama otomatik şanzımanlı araçlar bundan sonra ekonomik olarak kullanılabilir diyorsunuz.
Evet diyorum. Mesela aracımızı şu anda test ediyoruz.
Şu anda Yılmaz Usta ne yapıyor arkadaşımız?
Şu anda arkadaşımız makineye bağladı. Herhangi bir şanzımanda arıza var mı? Elektronik devrelerde arıza var mı? Onu kontrol ediyoruz.
Evet, yani aracın direkt olarak şanzımanına bu şekilde içerisini görebilmek, daha doğrusu hafızaya atıyor mu arıza yaparsa?
Beyine zaten beyine hafızaya aldığı için buradan görebiliyoruz. Herhangi bir arıza var mı yok mu? Ona göre işlemimizi ona göre yapıyoruz.
Peki bu tür elektronik şanzımana İzmir'de kaç kişi var bakabilen?
Var, 4-5 arkadaşımız var.
<laughs> İzmir için az değil mi?
Evet.
4-5 kişi sadece.
Bu Ege bölgesi için. Bu şimdi Ege bölgesine komple 4-5 arkadaşımız bakıyor.
Peki gene biraz da fiyatlardan bahsedelim o zaman. Yani bir elektronik otomatik şanzımanda arıza meydana gelirse minimum maksimum fiyatlar ne oluyor?
Maksimum 1 lira, 2 lira, 3 lira işin durumuna göre.
Yani 1000 lira diyoruz değil mi?
1000 liradan, evet 1000 liradan başlıyor.
<laughs> Evet, 1000 liradan başlıyor mu?
1000 liradan başlıyor. Tabii işin kolaylığına göre mesela parçasına göre 1 lira, 2 lira, 3 lira ona göre çıkıyor. Ama eskiden derlerdi şanzımanla, otomatik şanzımanla sakın almayın. Ama o şu anda kalmadı.
Artık bir sorun yok.
O bir sorun yok.
Gönül rahatlığıyla bu trafik sıkışıklığında otomatik şanzımanlı arabayı herkes kullanabilir.
Tabii. Kullanabilirsin, tabii kullanabilirsin.
Evet, bu otomatik şanzımanların yağı değişiyor da filtreler de çok önemli. Bu filtreleri bir tanıyalım.
Şimdi filtreler burada belli bir kağıt parçasıdır. Biliyor musunuz?
Evet.
Belli, bu yağı süzer. Çünkü bunu Demin de bahsetmiştim. Filtreleri değiştirmediğin sürece şanzımanın ömrünü kısaltır. Önemli olan bu filtredir. Onun kağıttır bunun içindeki. Belli bir basınca dayalı şişme yapıyor bu. Zamanla şişme yapıyor.
Bunlar da filtre örnekleri mi?
Evet, filtre. Her arabanın kendine göre filtreleri var. Filtrelerimiz de bu şekilde takıldığı için filtre bu şekilde, çünkü aşınma yapıyor bak filtremiz bu şekilde. Müşteri bunun bilincinde değil. Servisler bunun bilincinde değil. Neden? Bunları değiştirmez, bunları değiştirilmez diyorlar ama bunları değiştirmek zorundasın.
Evet, bu elimde tuttuğum ürün pahalı bir şey mi?
Hayır, hayır. Bu ürün 60 lira. Çok basit bir şey. Bir yağ filtresi değiştirmek 100 lira, 150 lira, 200 liraya buluyor. Ama arabanın ömrünü uzatıyor.
Evet.
Arabanın ömrünü uzatıyor. Bunu değiştirmediğin sürece her zaman şanzıman bozulmaya mahkumdur.
Anlıyoruz. Demek ki burada aynı otomobildeki yağ filtreleri gibi otomatik şanzımanlarında filtrelerinin değişmeleri gerekiyor ki uzun ömürlü kullanılabilsin.
Çünkü neden? Motor filtreleri her 10 binde değişiyor. Bunlar da her 60 binde değiştirmek zorundasın.